Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. İki şirket, ilk sorumuzla başlayalım. İki şirket birleşerek beş milyon değerinde yatırım yapıyorlar. Buna göre her şirketin yatırdığı para kaç T L'dir diyor bize. Yani beş milyon değerinde iki şirket birleşip yatırım yapıyor. beş milyon sayısını yazalım. beş milyon. Evet, beş milyon değerinde yatırım yapıyorlar. Peki bu iki şirketin diyor yatırdığı iki şirket birlikte, o zaman bu parayı biz ikiye böleceğiz. ikiye bölelim. beşte iki, iki kere, iki kere iki dört bölelim. onda iki, beş kere gitti. Geriye kaç sayı kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu da on üzeri beşe eşit. Yani cevabımız o zaman ne oluyor? iki virgül beş çarpı on üzeri altı. Yani cevabımız Ceyhan oluyor. Evet arkadaşlar, bir diğer soruyla devam edelim. Bir bakteri hücresinin çapı bir nokta iki mikrondur. Yukarıda bilgiye göre bir milimetre küp bir mikrona eşit. O zaman bize de diyor ki bir bakteri hücresinin yarıçapı kaç metredir diyor. bir milimetre kaç metredir? bir milimetre on üzeri eksi üç metredir. Ee, bir nokta iki mikronla bini çarparsam kaç milimetre yapıyor? bin iki yüz milimetre yapıyor. Evet. Ee, peki bu bakteri hücresinin yarıçapını istiyor bizden. Yarıçapı da metre cinsinden, e, metre cinsinden istiyor. E, bin iki yüzü yani bin iki yüz on iki çarpı on üzeri eksi altı yapıyor. Yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Peki bir diğer soruya geçelim.
Işığın saniyedeki hızı üç yüz bin kilometredir. Buna göre ışığın iki dakikada aldığı mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Buna göre ışığın saniyedeki hızı üç yüz kilometredir. Buna göre iki dakika. iki dakika kaç saniye? bir dakika altmış saniye. iki dakika yüz yirmi saniye. Peki saniyede de üç yüz bin kilometre yol alıyorsa çarparım üç yüz binle. Çarpıyorum on iki kere üç otuz altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani on üzeri altı. Peki yani cevabımız bu yüzden Adana oluyor arkadaşlar. Peki bir diğer soruya geçelim. bin altı yüz sayfalık bir kitabın kapakları haricindeki kalınlığı iki çarpı on üzeri eksi iki metreymiş. Kapakları haricindeki kalınlığı. Peki buna göre kitabın her bir yaprağının kalınlığı kaç metredir diyor bize. Kitabın kalınlığı bu kadar. bin altı yüz sayfalık bir kitap kapakları haricinde. Peki bölelim. Ee, iki çarpı on üzeri eksi ikiyi bin altı yüze bölmemiz gerekiyor. Bölelim. Yani on üzeri eksi dört çarpı bir bölü sekiz. Ee, bir bölü sekiz de neye eşit? Ee, yirmi beş ile genişletsem e, bine tamamlarım. sekiz kere beş kırk. iki, yüz yirmi beş ile genişletirsem yani yüz yirmi beş bölü bin yapıyor bu. Bu da neye eşit? bin on üzeri eksi yedi çarpı yüz yirmi beş. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı on üzeri eksi yedi çarpı yüz yirmi beştir. Evet, bugünlük, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.